Merhaba arkadaşlar. YKS 2022 sınav sonuçları erken açıklanır mı? Yani daha doğrusu bugün 8 Temmuz günü açıklanır mı? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Hemen aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu anda merak edilen bir konu var. YKS 2022 sınav sonuçları. Peki erken açıklanır mı? Erken açıklanma ihtimali var. Çünkü bunu ösym bundan önceki senelerde de yaptı. Bu sene yaparsa şaşırmamalıyız. İlk defa olacak bir şey değil çünkü. Bundan önceki senelerde ösym erken açıkladı sınav sonuçlarını. Peki bugün yani 8 Temmuz günü açıklanma ihtimali var mı? Evet var. Yani çok yüksek bir ihtimal olmasa da var arkadaşlar, böyle düşük bir ihtimal olsa da var. Yani her an açıklanabilir. Yarım saat sonra da açıklanabilir. 5 dakika sonra da açıklanabilir. Bunu sizlere belirtelim. Peki hadi diyelim bugün açıklanmadı 8 Temmuz'da. Bayram içerisinde açıklanır mı? Bayram içerisinde açıklanma ihtimali arkadaşlar çok düşük. Yani yok yok diyebiliriz. %2-3 ihtimal. Çünkü bayram içerisinde herkes tatilde. Orada çalışanlar da tatilde. Haliyle bunları açıklamaya da insan lazım olacağından dolayı bayram içerisinde açıklama ihtimali çok az. Yani çok düşük bir ihtimal, onu sizlere belirtelim. Ama onun dışında birkaç gün erken açıklanır mı? Normal tarihe göre açıklanır mı? Açıklanabilir. Çünkü dediğimiz gibi bakın altını çiziyoruz. ÖSYM bunu bu sene ilk defa yapmayacak. Bundan önceki senelerde de bu tarz şeyler yaşanmıştı. Yani sınav sonuçlarının erken açıklanması falan derken bu tarz şeyler bundan önceki senelerde de yaşanmıştı. O nedenle yine aynı şeyler yaşanabilir. Umarız tabii ki bizlerin de isteği öğrencilerin bir an önce sınav sonuçlarını görmesi. Bakalım süreçte göreceğiz. Açıklandığı gibi de sizlere aktaracağız. Kanalımıza aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.